Neredeyiz? Şirince'deyiz. Şirince'den Selçuk'tan Şirince'ye doğru eski yoldan çıktığınızda hemen sağda zipline'ı göreceksiniz. İki tane minik cesaretli burada çocuklarımız var. Hemen soluma dönüyorum. Adınızı öğrenebilir miyim?
Melek.
Melek, nasılsın?
İyiyim.
İyisin. Hemen sağıma dönüyorum. Sizin adı Ertuğrul.
Adım Ertuğrul.
Ertuğrul, nasılsın?
İyiyim.
Şimdi bir dakika. Şimdi siz zipline yapacaksınız. Burada 350 metrelik bir parkur var. Onu 30 saniyede ineceksiniz aşağıya. Önce Melek'e soruyorum. Melek, neler hissediyorsun? Bir söyler misin?
Pek heyecanlı değilim de bayağı da bir heyecanlıyım. İkisinin arasında takılı kaldım.
Öyle kaldı. Biraz yüksek sesle konuşursan.
Yani heyecanlının daha da heyecanlısı.
Evet. Anladım. Peki bir şey soracağım. Daha önce zipline yaptın mı?
Bir kere yapmıştım.
Nerede?
Kaş'ta yapmıştım.
Bu ikinci atlayışım mı?
Evet ama Kaş'taki de çok küçüktü.
Oo. Ha, bu uzun.
Küçük demeyeyim de.
Evet.
Bir daha yani sadece 1 kilometre daha fazlaydı.
Öyle mi, anladım. Ertuğrul?
Yani daha azdı.
Anladım. Peki Ertuğrul'a dönüyorum. Ertuğrul, sen daha önce zipline yaptın mı?
Evet, yaptım aynı yerde.
Evet. Şey soracağım. Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
O zaman sizin kayışınızı biz izleyelim. Evet. Hadi bakalım geçelim.
Bakalım, yukarıya alayım ben sizi çocuklar.
Cesarete bakar mısınız? Minikliğinin birisi 8 yaşında, diğeri 7 yaşında çocuklarımız da zipline yapabiliyor. Buraya gelin. Burada bu zipline'ı yerinde görün, kayın, bu heyecanı, bu adrenalini yerinde yaşayın. Harika bir olay. Evet. Evet, cesaretli çocuklarımız şu anda hazırlandılar. Mine Hanım'dı değil mi efendim?
Evet.
Mine Hanım kolay gelsin. Mine Hanım şu anda çocuklarımızı hazırlıyor. Biraz sonra kayacaklar. Haydi bakalım.
Evet, aferin. Bekle bakalım. Şimdi buraya hiçbir şey olmaz.
120 kiloya kadar ağırlıkta olan herkesi bu zipline taşıyabiliyor. Hatta 2 ton taşıyor da. Yani kişi 120 kilo olması hiçbir sorun yaratmıyor.
Evet, o salınca gevşeyecek.
Oldukça-
Şu an sıkması normal.
Evet. Melek, nasılsın?
Biraz ayaklarının üstüne dur ablacığım.
Helal olsun.
Yükselt kendini biraz daha.
Ertuğrul. Ertuğrul. Nasılsın? Helal olsun size. Evet. Şimdi bu cesaretli çocuklarımız örnek bir davranış vallahi. Kayacaklar. Biz de burada sizlerle beraber kameramızda göreceğiz. Mine Hanım hazır olduğunda haber verin bize.
İpin önüne geçer misin sen de?
Otur bakalım buraya, ben seni tutuyorum, gitmeyeceksin. Ayaklarını yukarı doğru kaldır. Evet. Kaldır ayaklarını öne doğru. Kaldır kaldır direkt. Evet. Ellerinizi bırakmıyorsunuz. Ayaklarınızı yukarıya doğru kaldırın öne doğru. Bacaklarınızı açın şimdi iyice. Bu şekilde gidiyorsunuz, tamam? Hazır mısınız?
Hazır mı? Hazır mı?
Evet.
3, 2, 1, haydi.
2, 1.
Evet, süre 30 saniye. 350 metreyi 30 saniyede çocuklarımız büyük cesaretle aşağı doğru indiler. Yani ne diyeyim? Evet. Son 10 metre kala zipsopa çarpacaklar. Yani fren sistemine ve duracaklar. Şu anda çarptılar ve durdular. Hiçbir sıkıntı yok. Orada şimdi şu anda onları çözüyorlar.
Süreyim mi?
Evet.
Sıkı bağla.
Evet, şu anda derneğimizin görevlisi Sayın Ömür Hanım'ı hazırlıyoruz.
Ben çünkü başıma gelecekleri biliyorum ben.
O da kayacak. Ömür Hanım merhaba.
Merhabalar.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Duygularınızı alabilir miyim? Ama açık söyleyin, yüksek sesle konuşun. Evet.
Korku, heyecan. <laughs>
Başka?
Başka? Denemek güzel. Deneyeceğim. Denemek için.
Tabii ki güzel bir şey. İnsan her şeyi bilmeli ama yapmamalı.
Ama korku var tabii ki. İlk defa yapacağım.
Yok, korkacak bir şey yok. Yani kaydığınızda bir rüzgar dolacak ağzınıza.
Hı hı.
O sizi korkutmasın aşağıda.
Bağırabilir miyim?
Tabii ki serbest bağırabilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Bağırmanızda hiçbir sakınca yok.
Tamam.
Mümkünse çok bağırın, biz duyalım.
Tamam. Öyle olacak zaten.
Evet. Şu anda hazırlanıyor. Hazırlanıyor şu anda. Hazırlık bitsin. Çekim anını, yani kayma anını çekelim yine sizin için değerli takipçilerimiz. Haydi bakalım.
Aşağıda hani düşersem ölüm bulunuyor değil mi?
Daha önce 4,5 yıldır buradayız. Daha önce kimseye düşürmedik.
Yok işte ya ben şeyle gidince <laughs> biliyorum tabii ki.
Öyle bir şey yoktur. Onu hiç düşünmeyin. Bir de aklınızdan da geçirmeyin.
Tamam.
Şöyle düşünün. Adrenalin içerik.
Çetin Bey sizi alayım ben oraya kadar.
Sıfır bekle.
Tamam.
Telefonu istersen sen de çekeyim mi? Sen sıkarsın, çıkarsın değil mi sıkıntı?
Derya Hanım.
Ay Derya geçeceğim. Çetin Bey'i bırakayım.
Tamam.
Siz şöyle durun.
Şimdi bu anı kim çekecek?
Arkadaş çekiyor.
Evet. Şu anda kayıtta mıyız?
Evet.
Kayıtta.
Ömür Hanım'ı hazırlıyoruz.
Gelebilirsiniz öne doğru.
Drone çekimimiz var. Onu göstereyim size isterseniz. İki elle tutmanız gerekiyor çünkü.
Kayış boyunca ellerinizi bırakmıyorsunuz.
Evet, hazırlık devam ediyor. Ömür Hanım, şimdiki duygu ve düşüncelerinizi tekrar alabilir miyim? Hazırlanıyorsunuz şu anda.
Evet, hazırlanıyorum.
Evet, yüksek sesle lütfen.
Hazırlandım da geri cayma olanası olabilir ama bak beni tutmadan ben gideyim caymadan.
Tamam, derin nefes al.
İpin önüne geçin o zaman.
Tamam.
Otur.
Bir adım aşağı inin önce. Tamam. Oturun şimdi. Kaldırın ayakları yukarıya. Ayaklarınızı iyice öne doğru uzatıp öne doğru bacakları açmanız gerekiyor.
Şöyle. Şöyle mi?
Aynen bu şekilde gidiyorsunuz.
Tamam.
Ellerinizi bırakmayın.
Evet, hazırsa haber verin.
Tamam.
Hazır mı?
Evet.
Hazır şu anda.
3, 2, derin nefes al.
1.
Evet. Şu anda Zipsoft devreye girdi ve yavaşladı. Bitirdi kayışı. Güzel bir olay. Tekrar ediyorum, yolunuz buraya Şirince'ye düşerse kesinlikle gelin, bu adrenalini yerinde yaşayın. Evet, yola devam. Bakalım sırada neler var. Görüşmek üzere. Evet. Cesaretli minik ama minik olduğu kadar da böyle adrenalini seven bizim Melek'le Ertuğrul atlayışlarını yaptılar. Ben duygularını merak ediyorum. Melek'ten başlıyoruz yine. Melek nasıldı?
Çok çok güzeldi ve kısaydı ve eğlenceliydi.
Yüksek sesle. Evet. Güzel değil mi?
Hı hı.
Heyecanlandın mı?
Evet.
Güzel bir şey. Darısı inşallah diğer bizim minik dinleyicilerimize. Ertuğrul, sen ne hissettin kayarken?
Çok güzel. Çok güzeldi.
Güzel değil mi? Güzel. İnşallah bundan sonraki yaşantınızda yine bunun gibi yamaç paraşütü, zipline, kurgula, bunun gibi paramotör gibi şeyler de nasip olur. Uçarsınız. Sizi cesaretinizden ötürü tebrik ediyorum. Bundan sonraki yaşantınızda başarılar diliyorum. Evet, ben bu iki cesaretliyi alkışlıyorum. Bir alkışlayalım mı? Şöyle bir kameraya da el sallayalım beraber. Evet. Şimdi sırada yine bir atlayan arkadaşımız vardı, Ömür Hanım. Ömür Hanım'la da bir röportaj yapacağız. Bakalım nasıl olmuş. Hadi bakalım. Evet, Ömür Hanım uçuşunu yaptı. Geldi.
Evet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Korku var mı?
Korku yok, korkacağım kadar yokmuş.
Evet.
<laughs> Kork Güzeldi.
Güzel miydi?
Güzel.
Keyifli değil mi?
Aynen, keyifliydi.
Ne hissettiniz kayarken?
Kayarken sadece rüzgarı hissettim. İlk önce gözlerim kapalı atladım ama sonra gözlerimi açtım.
Evet.
Doğaya baktım.
Evet.
Gayet güzeldi. O rüzgarın yüzüme vurma hissi çok güzeldi.
Bir şey söyleyeceğim, aramızda kalsın.
Tabii.
Ben paraşütle, yamaç paraşütüyle ya da zipline vesaire yaptığım zaman ben de gözlerimi kapatıyorum.
Evet.
Çünkü gözü kapalı atlarım vallahi hiç. 7 kere zipline yaptım daha önce. Cesaretinizden ötürü tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Herkesi Şirince'ye, zipline'a davet ediyoruz. Gelin bu adrenalini yerinde yaşayın. Seyfi Bey'le de bir görüşelim bakalım Seyfi Bey ne diyor. Haydi bakalım.